Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismi Sübhane. Bayramınızı tekrar tebrikle beraber sureten görüşemediğimize teessüf etmeyiniz. Bizler hakikaten daima beraberiz. Ebed yolunda da inşallah bu beraberlik devam edecek. İmani hizmetinizde kazandığınız ebedi sevaplar ve ruhi ve kalbi faziletler ve sevinçler, şimdiki geçici ve muvakkat gamları ve sıkıntıları hiçe indirir kanaatindayım. Şimdiye kadar Risale-i Nur şakirtleri gibi çok kutsi hizmette çok az zahmet çekenler olmamış. Evet, cennet ucuz değil. İki hayatı imha eden küfrü mutlaktan kurtarmak bu zamanda pek çok ehemmiyetlidir. Bir parça meşakkat olsa da şevk ve şükür ve sabırla karşılamalı. Madem bizi çalıştıran Halikimiz Rahim ve Hakimdir, başa gelen her şeyi rıza ile, sevinç ile, rahmetine, hikmetine itimat ile karşılamalıyız. Bizler hakikaten daima beraberiz. Ebed yolunda da inşallah bu beraberlik devam edecek.
Bakın şu nasıl bir müjde yani. Şu layıka mektupları insanın ruhuna da bir inşirah veriyor ya. Ehli dünyanın muhabbeti, sevgisi dünya ile kayıttı.
Evet.
Ölüm geliyor, her şey bitiyor.
Ya.
Bir de Allah'a inanmıyor, ahirete inanmıyorsa bak, ebedi zulmet, ebedi azap. Sonsuz azaba istihkak kesbediyor. Bak elhamdülillah, iman nasıl bir nimet, İslamiyet nasıl bir nimet. Allah dinine bu asrın dehşet ve şiddeti içerisinde Allah dininin tamimi, hakikatlerin kalplere, ruhlara nakşına medar şu hizmetlerin devam bekası bak. Bizi nereye taşıyor ya? Ebediyete taşıyor ya. Beka var ya. Ya. Lika var. Allah'a kavuşmak var. Daha ilerisi Rüyetullah'a mazhariyet var ya.
Ya.
Ha, Allah elimizden tutsun. Şu verdiği nimeti almasın yani.
Amin.
Ya bak yani. Ha. Bekaya gidiyoruz, ebediyete gidiyoruz yani. Bu mana kemal derecede açılımla.
Ahirette of yok, ah yok, elem yok, keder yok. Bak. Tam surur, tam inşirah, tam kemal içerisinde ebedi nimetlere, sonsuz devletlere mazhariyet. Bak yani İslamiyet'in bize bahşettiği nimetin azametine, büyüklüğüne, devam ve bekasına bakın ya. Nasıl bir nimet, evet.
İmani hizmetinizde kazandığınız ebedi sevaplar ve ruhi ve kalbi faziletler ve sevinçler.
Çok hadis-i şerif var. Bak bir kişinin imanını kurtarmak. Evet. Sahralar dolusu diyor Peygamberimiz. Sahralar dolusu koyunları, fise, kırmızı koyunları, fisebilillah, Allah yolunda tasadduk etseniz, sadaka verseniz, yine bir kişinin imanını kurtarmak gibi bir ecir ve mükafata ulaşamazsınız ya.
Kırmızı.
Bak ya. Bir kişinin imanına vesile olmak ne kadar kıymetli. Ya. Allah şuurumuza keskinlik versin ya.
Amin, amin.
Bakın. Yani iman ne kadar kıymetli, ne kadar ehemmiyetli. Bak, öyle peygamber var ki hiç ümmeti yok.
Ya.
Ama yine peygamber. Allah onun ecrini azaltıyor mu? Hayır. Yok. Öyle peygamber var ki bir tane ümmeti var. Bu ne demek? Yani bunu biraz tahlil edelim. Yani bir kişi Allah'ı bilsin, ahireti kazansın diye Cenab-ı Hak bir peygamber göndermiş.
Ya. Bu kadar kıymetli.
O kadar kıymetli ya bak. Bir kişi imanını kurtarsın diye Allah bir peygamber göndermiş. Bir rivayette Eyüp Aleyhisselam'ın 3, bir başka rivayette 8 tane ümmeti var. Nuh Aleyhisselam yüzlerce sene peygamberlik yapmış. Kavmi çok anut, cahil, kaba. Ya. Nuh Aleyhisselam da çok güçlü, fiziği de çok kuvvetli. Her gün Allah'ı tevhidi anlatıyor. Zalimler Nuh demişler, <laughs> peygamber dememişler zalimler ya.
Peygamber
Allah Allah. Hazreti İsa Aleyhisselam lazım bir peygamber. 11 kişi hayatında inanmış, ikisi mürtet olmuş, 9 kişi. Bakın Peygamberimiz buyuruyor ki benim ümmetimin evliyaları Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Yani bu hadis peygamberlerle evliyaları mukayese değil. Ümmeti Muhammed'in bereketi.
bereketi. Ya.
Allah Allah. Nasıl bereket bak. Şimdi şu anda cumartesi değil mi? Türkiye'nin bütün dünyada binlerce yerde ders var ya. Şu ders halkasına, şu marifet sofrasına bakın. Eshab-ı Kelfay sırrıyla her nur talebesi ihlası, saffeti, sadakatı, hamiyet ve gayreti nispetinde bu külli varidattan elhamdülillah hisse alıyor ya.
Hisseder. Şirket.
Şirketi manevi elhamdülillah.
Manevi şirket.
Ya evet.
İmani hizmetinizde kazandığınız ebedi sevaplar ve ruhi ve kalbi faziletler ve sevinçler
Ha bir de bak şimdi yani Peygamberimiz Bilal Habeşi'ye dedi ki ya Bilal kalk, ezan oku, ruhumuzu dinlendir. Namazda kalp ve ruhun rahatı vardır bak.
ruhun rahat rahat.
Şimdi biz bu sohbete gelmeseydik ne yapardık evde?
Konuşmayalım istersen.
En masumu kafayı vurur yatardık. Hazreti Yatur. Yat bakalım. 500 senedir yattınız yeter ya.
Yattığım yeter.
Ya bir de bak, Allah bu asrın fitne fesadından da bizi korusun bak. Şuraya bak. O kanal bu kanal. O kanalizasyon bu kanalizasyon.
Ya Allah muhafaza.
Ya şu akıllı telefonlar bak. Manevi hayatımızı alt üst ediyor ya elhamdülillah.
Alt üst ediyor.
Yani şu ders halkasının, şu marifet sofrasının kalplerdeki, ruhlardaki, gönüllerdeki inşirahı elhamdülillah.
Ya elhamdülillah.
Yani devleti marifet. Evet.
Ruhi ve kalbi faziletler ve sevinçler şimdiki geçici ve muvakkat gamları ve sıkıntıları hiçe indirir kanaatindeyim. Şimdiye kadar Risale-i Nur şakirtleri gibi çok kutsi hizmette çok az zahmet çekenler olmamış.
Şimdi İslam tarihine bakın, değil mi? Bakın. Eski peygamberlerin hayatlarına bakın. Bak. Bak. Şimdi Risale-i Nur dairesinde bakın. Ya ne kadar rahatız ya. Şuraya bakın ya. Ne kadar meşakkat çekmişler ya. Ya. Allah'ın rahmeti. Çok hikmetleri var. Bir hikmeti de bu ki ahir zamanda insanların tahammül katsayısı düşük. Allah insanlara çekemeyeceği yükü yüklemiyor ya. Bak ya. Ya. Asr-ı saadet. Bak. Bak. İran'ın fethine kadar sahabeler beyaz ekmek görmediler. Yemediler de.
Arpa ekmeği.
Arpa. Arpa ekmeğini yiyorsun, boğazda tık kalıyor burada. Su da yok doğrusu. Bir hurma. Bak. Bakın ya. Şimdi en fakir bir adamın evine git. Yani şimdi bu asırda fakir yok. Refah seviyesinin farklılığı var. Fakir asr-ı saadetteydi. Ama bak fukara, ama bak asr-ı saadet. Demek saadetin kaynağı yemek içmek rahat değil. Saadetin kaynağı iman.
Para şey değil.
Para, varlık, devlet, servet değil.
Evet.
Onlar insan ruhunu işba etmiyor yani. Ne? Ne?
Kolaylık sağlar bize.
Ha.
Değil mi?
Saadet iman ağacının gölgesidir. Ağaç ne kadar görkemli, muhteşem olursa saadet de o kadar ziyadeleşir.
O kadar.
İşte asıl saadet. Bak yani. Peygamberler zamanında bakın bak. Cercis Aleyhisselam ya. Sıcak suya batırmış, öldürmüşler. Yahya Aleyhisselam'da Yahudiler katlettiler, zalimler. Ya. Eski peygamberlerin hayatına bakın. Bir kadın Hristiyan o zaman. O zaman Hristiyanlık tevhid dini.
Evet.
Safi bozulmamış. Bak. Roma'nın zulmü. Ya. Ocağı, kuyu, kuyun içinde ateş yakmışlar. Cehennem gibi. Kadının kucağında yavrusu var. Askerlerin elinde şey var.
Mızrak.
Mızrak, mızrak. Ya dinini değiştireceksin ya da ateşe gireceksin. Şimdi anne şefkati bak. Kucağında yavru. Tam kuyunun ağzı. Kargı arkadan bir daha vurup düşecek. Anne şefkati. Acaba bu yavrumu nasıl yapacağım yani? Nasıl muhafaza edeceğim? Acaba döneyim mi, dönmeyeyim mi diye böyle merak ederken çocuk intak tarzında konuşuyor. At anne at diyor. Cehennem daha dehşetli ateştir. At ve kurtul. Ve anne çocuğuna sarılıyor, beraber şehit oluyorlar. Ateşe düşüyorlar. Bak. Şimdi bakın bu asırda İslamiyet bizden bak ne istiyor ya? 5 vakit namaz.
Evet.
Ya. Allah rehavetten ümmeti Muhammed'i muhafaza etsin.
Amin. Amin.
Lakaytlıktan muhafaza etsin. Kötü muhitten, kötü çevreden bizi muhafaza etsin. Yani bak yani. Hayatın kadir ve kıymeti dine tahsis iledir. Allah ayağımızı kaydırmasın. İstikamette şu hizmetin kadir ve kıymetin hakkıyla bilenlerden eylesin. Evet.
Evet, cennet ucuz değil. İki hayatı imha eden küfrü mutlaktan kurtarmak bu zamanda pek çok ehemmiyetlidir. Bir parça meşakkat olsa da şevk ve şükür ve sabırla karşılamalı.
Bak, şevk, şükür ve sabır.
Sabır.
Evet.
Madem bizi çalıştıran Halikimiz Rahim ve Hakimdir, Başa gelen her şeyi rıza ile, sevinç ile, rahmetine, hikmetine itimat ile karşılamalıyız.
Cümleye bakın. Başa gelen her şeyi.
Evet.
Şimdi mantıkta her şey nedir? Hiçbir şey yok ki her şeyin içerisine girmesin.
Evet.
Demek hizmet iman ve davayı Kur'an'iye medar biraz sıkıntımız, biraz sancımız dahi olsa akibete bak, neticeye bak. Allah'ın rızasıdır, ebedi devlettir, sonsuz nimettir, namüteni rahmete mazhariyettir.
Elhamdülillah.
Onun için hakikat noktasında iman kemala gelince musibetler insanın bağrında gedik açmaz. Açamaz yani. Cenab-ı Hak o rusuhiyet hepimize ikram etsin.
Amin.
Ayağımızı kaydırmasın. Son nefese kadar şu hizmette sebat ve devam noktasında gayretimizi külleştirsin.
Amin.
Amin.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.